Eczacılığın A hali. Ailemizin sağlığına verdiğimiz önemi danışanlarımıza da vermektir. Eczacılığın B hali. Bilimin ışığında hareket etmektir. Eczacılığın C hali. Canla başla herkesin sağlığını gözetmektir. Eczacılığın D hali. Durmadan, yorulmadan halk sağlığı için gece gündüz çalışmaktır. Eczacılığın E hali. Gelecektir, sağlıktır, bilimdir, teknolojidir, dijitaldir. Eczacılıkta çağın ötesine giden yolculuğun anahtarıdır. Geleceğin E halidir. Eczaneden geleceğe kapılarını açan tüm meslektaşlarımızın Eczacılar Günü kutlu olsun. Yılın en büyük eczacılık buluşması geleceğin E haliyle sizleri de çağın ötesine bekliyoruz.